Mesela etli yeşil fasulye, Yöre Kırıkkale Merkez, Karacaali köyünden kaynak.
Evet. Ee, önümüzdeki sezon bize iade ediyorsunuz aynı tohumdan.
Ben zaten üreticiyim biliyorsunuz müdürüm de.
Biliyorum, biliyorum. <laughs>
Yani tohumları üretmeyi seviyorum ben.
Evet.
Karpuzu neyi de ürettim ben kaç yıllık. Karpuz tohumları da ben kendim.
Öyle, öyle mi? Hasan Dede karpuzu
Evet şey önce ta seksenlerin yetmişlerin karpuz tohumlarını ben buldum, ürettim.
buldum.
Evet.
Köyünün şeymiş. Beyaz bal kabağı.
Evet.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Evet. Şunu da ha. Peki.
Ata tohumumuz, ana tohumumuz, yerel, e, yerel tohumumuzu korumamız lazım. İşte insanlık tarihi içerisinde baktığımız zaman e, tarım toplumuna ilk geçen coğrafya bizim ülkemiz. Bu topraklarda bu tarım yapılıyor. Tohumlar seleksiyondan, bir elemeden geçerek bugüne kadar varlığını sürdürmüş. Hastalıklara karşı varlığını sürdürmüş, savaşları, her türlü yok olması tehlikesine karşı e, bu tohumlar varlığını sürdürmüş. Genetiği bozulmamış, bu coğrafyanın tüm şartlarına binlerce yıldır dayanmış elimizde bir tohumumuz var.
Bu bölgeye ait olan çeşitler ayıklanıp e, bu ayıklanan çeşitler, saf çeşitler e, hem gen bankasında muhafaza edilecek hem de biz burada e, uzun yıllar muhafaza edilmesi açısından gen bankasında muhafaza edilecek. Biz de burada çiftçilerimizle her sene paylaşmak suretiyle, paylaşmak amacıyla kendi e, oluşturduğumuz tohum muhafaza ünitemiz var. Orada muhafaza edeceğiz ve her sezon bunu üreticilerimizle, bunları üreticilerimizle paylaşacağız.
Müdürlüğümüz bizi davet etti buraya, ata tohumu dağıtıyoruz diye. Onun için geldik. Sayın Valimiz de bizi ikram etti tohumları, aldık tohumları. İnşallah ekeceğiz, tekrar katkı sağlayacağız. Tarım Müdürlüğü'ne tohumlarımızı tekrar iade edeceğiz. Fazlasıyla iade edeceğiz inşallah.
Ben de üreticiyim ama ben tohumları kendim üretiyorum. Ben de verdim e, karpuz tohumlarından, hani eski tohumlardan yeşil biber, patlıcan, çatal domates tohumları benim kendi yerli tohumum. Seralarım var. Üzüm, her şeyi ben kendim üretiyorum yani öyle şey yapmıyorum.
on yıldır ata tohumu biriktiriyorum. dört yıldır fiili olarak bahçe ekiyorum. Hep kendi tohumlarımı kullandım. Bu projeye destek olmak için buradayım. Çok gururluyum. Ülkem adına hizmet etmek beni mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim.
Bunun için yaptığınız işler çok önemli. Emeğinize teşekkür ediyoruz. Hepiniz sağ olun, var olun. Çok teşekkürler, hoş geldiniz diyorum. Kılıçların soğanı zaten meşhur.
Evet, evet.
Hepimiz öğrendik. Ben de burada öğrendim.
Bizim patlıcanımız bu Sayın Valim.
Patlıcan, rahmetli patlıcan, biber, yerli biber.
Evet. Şu da bizim Kırıkkale yerli biberi.
Kabak.
Üretim miktarı itibariyle beşinci sıradayız.
Şeyde, ay, piyasada öyle mi?
Pırasa'da. Evet, evet.
Ya ben
Kavun alabilirim müdürüm inşallah.
Evet. Şöyle verelim. Şimdi verelim.
Nerenin kavunu acaba müdürüm?
Çamlıca kavunu.
Tamam, yapalım.
Biz Hasan'la patlıcanı vermiştik ki onu şey yapmamışlar mı?
Benim var mı? Şöyle şunu kaybettim.
Reyon, reyonda kalmamış.
Ben de mi alayım?
Heh, şöyle.
Müdürüm biliyor bizim patlıcanın tadını değil mi?
Evet, evet. <laughs> Birim alandan, birim e, şey tohumdan daha fazla ürün elde etmek.
Gerçekleştiriyoruz bunu. Domateslerimiz ata tohumundan. Yöresel şeylerden tohum.
Hele dere.
Onun altında kuyu var.